Muğla'nın Fethiye ilçesinde okulların açılmasına kısa bir zaman kala şehirlerarası otobüslere ilgi yoğunlaştı. Otobüs kaptanı Kadem Özcan açıklamalarda bulundu.
İsmim Kadem Özcan. Ali Osman Ulusoy Turizm'de kaptan olarak çalışıyoruz. Şu anda Fethiye'deyiz. Allah izin verirse Ankara, Ankara'dan Trabzon. Şu anda bayağı bir talep var, yoğunluk var. E, tatil bitiyor herhalde. Tatilden dolayı okullar da açılacak. Ondan dolayı bir yoğunluk var yani. Tabii tabii yoğunluk bura. Yani Datça, Bodrum yok mesela. Fethiye full. Gidişte gelişte full, full yani. Trafik kurallarına illa ki uyacaksın. Uyumadan yola çık, uykusuz yola çıkma asla olmaz yani. Yani şoför arkadaşlarımız yaz sezonunda sıcak olduğundan dolayı tabii yorgun oluyorlar. Ama yani hep de şoför değil yani bunu. Ben mesela gelirken az önce taksiye üstüme çıkıyor. Beni solluyor, önüme fren basıyor. Yani bunlar şey değil ha, biz daha çok dikkatli olmamız lazım. Aramızda arkamızda kırk kişi, on da çocuk oluyor, elli kişi var yani. İlk önce onların sağlığı, can sağlığı, ondan sonra biz yani.
Belirli bir hız limiti var mı otobüslerde?
Belirli hız limiti yüz. O da otobanda. Normallerde seksen dokuz, şey doksan sekiz, doksan beş, doksan sekiz o civarlarda yani.
Çok
Trafik kuralları her gün denetleme yapıyorlar zaten. Her gün arabada binip de kamerada çıkıyorlar. Yani bizim ehliyetlerimizi, sürüşlerimizi, haftalık tatillerimizi bakıyorlar. Yani şu anda Allah şükürler olsun Ali Osman'da öyle bir feci kaza olmadı. Allah da göstermesin, kimseye göstermesin.